Merhaba arkadaşlar. Neydi? <laughs> Karınca The Gamer'dan yeni bir Minecraft serisine hoş geldiniz.
Evet.
Şu an survival oynayacağız.
Arkadaşlar harika değil mi?
Aynen, çok güzel. Çok karizma.
Evet.
Serimize yakında başka arkadaşlar da katılabilir.
Evet.
Garanti veremem. Onların isteklerine bağlı.
Hızlı ol kardeşim, hızlı hızlı hızlı.
Torrent.
Ne?
Ben evi güzel düzenliyorum ya. Bok gibi oldu.
İyi yap. Of be.
Sen gelsene eve. Yatak yapacağım.
İyi.
Sen 2 gün bulamadığın şeyi günü ben anında buldum be.
Hemen.
Evet, herkese merhaba, ben Babuji.
Ne? Ama neredeyse. Arkadaşlar.
Erkan, sen madene in, ayrı bul bana.
Oraya inmeyi de mi uğraşacağım? İyi ineriz sana.
Sen madencisin.
Tamam madenciyim.
Sen işçisin, işçi. Sen işçisin oğlum.
Iy, olamaz.
İşçi. İşçi bana kürek ya.
Olmaz.
Tamam, ben kendim yaparım.
Neyse. Arkadaşlar.
Aslında videoyu az önce açmıştık da. Hani bir sürü zombi falan geberdik. Videoyu kestik, yeniden başlattık. Lan sıkıştı. Elinde rotten fish mi var? Allah, salak, crafting table yaptım ben.
İyi. Ha, iki tane olmuş.
Ben taşınıyorum abi ya.
Ha, aynen ya, ikimiz de.
Hayır, sen burada yaşa.
Hayır. Uzağa mı gideceksin?
Sen Hayır.
Ha, hemen şurası. Aynı yer.
Hayır.
Pek de fark etmiyor.
Ben ağacın üstünde yaşayacağım artık. Ben Tarzan'ım.
Ya işte aman tam istediğin yap.
Berkan, umarım Skype'da hani görünen şeyi kapatmışsındır.
Neyi? Ne?
Hani var ya hani.
Ne? Hani ne? Hani hani hani.
Hani anlarsın.
Hani.
Yanda gör.
Hani yukarıda böyle Skype'da ekran açıyor, benim adım yazıyor.
Hı hı. Üst, o şeyde. Yani
Kapatmadın mı?
açık değil ki şu an. Ay, o yok zaten.
Görüyor musun modern?
Hediyem. Al bak. Hediyem al. Al.
Crafting table istemiyorum. Hep bana crafting table'dır. Berkan, elindekini görüyor musun? He?
Ne?
Görüyor musun elindekini?
Evet.
Böyle. Oo!
Lan! Oğlum ne yapıyorsun?
Keep inventory yaz lan. Bak elimde. Tamam abi, büyüksün vallahi arkadaşlar.
<laughs>
Seni bak çok pis trolleyeceğim.
2 dakika sonra geleceğim. 2 dakika sonra. Oha. Aşağıda iskelet var. Adı neydi unuttum. Lan ölebilirim mi? Aa, ölmedim. Adı neydi ya?
Geber.
İskeletin adı neydi?
Skeleton.
Ha evet. Unuttum adını.
İşte o şeyden.
Ben öldürdüm. Şey. Oha. <laughs> Yuh. Az bir arkama bak. Bak.
<laughs>
Arkama bak. <laughs>
F5'e bassana Erkan.
Öyle yaptım. Üstüme bak bir de.
<laughs>
Yuh ya.
I want to play.
Lan. Of, ölmeyeyim. Hoşt. Hoşt. Ne oldu lan? Bir dakika. Hiçbir şey.
Bir dakika sonra.
Oynuyor musun sen?
Oynamıyorum.
Yok. Neyse. O içinde bir şeyler yok.
Iron buldum be.
Hadi lan.
Valla.
İyi vallahi.
3 tane. Daha da buldum ha. Of of, Iron zengin kıtlığım yok benim. Bir Iron set dizerim hemen ya.
Öleceğim ha şimdi.
Sen Iron'sın tıraş.
Ya öldüm ya. Video çekiyorum. Video çekiyorsunuz.
Ella bir Iron almadan öldü.
Evet.
Sonra isteği bir Iron'dı. Sadece bir Iron.
Of ya, eşyalarımı kaybettim.
Nasıl?
Aşağıdaydı galiba. Lan öldüm ya. Bir atladım. Hani lan?
Berkan Keep inventory açayım mı?
Eşyalarım yok. Ne?
Ölünce eşyalar gitmiyordu.
Yok yok.
Ölünce eşyalar gitmeyecek. Açayım mı?
Anlam yok yok, açma. Ne?
Ölünce eşyalar gitmeyecek.
İyi aç. Hileden de olmaz. Yani
14 tane iron'um var.
14 ayrım. Aldı mı? Ha eşyalar bu tarafta hepsi.
Evet.
İnternetim iğrenç. Sus.
Ne TTNet mi?
Ha evet. İyi değil.
Vay. En kötü ya.
Oğlum o kadar iyi değil ya TTNet iğrenç. Harbiden söylüyorum ya. Ya bir hızı berbat. Allah Allah.
Ben de size Smile ATS vardı. Onda hiçbir şey olmuyordu. TTNet'e geçtim.
Aman neyse. Tamam arkadaşlar.
Ananı. Burada parti hard var lan.
Ne nerede?
Zombi. Ha geberttim geberttim.
Uzağa mı gittin sen?
Hayır. Madene indim. Oo vallahi parti hard var altında. Hemen TP ol bak. Ama shift'e basılı tut.
Ama neden?
Ya parti hard'ı gör.
Tamam oluyorum.
TP oldum lan, ne oluyor?
Bak şuradan aşağı bak. Aşağı bak.
Aşağı niye bakayım? Aşağıda ne var?
Atla aşağıya.
Aa, aşağıda zombi var, hoş. Aa, of içeride kaldım işte. Işık yok.
Gel gel kanka bana gel bana. Bak şimdi zombileri öldürsene, gebersene şu salakları.
Lan. Dur öldüreyim. Elimde şey var, dur çık. Lan aşağıda. Ha tamam. Dur halledeceğim şimdi. Çık sen. Yok bir sürü şey var. Adam. Aşağısı eğer.
Ananı creeper.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Creeper patladı.
Ölüyordum lan.
Creeper patladı.
Lan.
Ananı creeper.
<laughs> Eşyalarını aldım. <laughs>
Al.
Lan oğlum ya. Oğlum ışınlanma bak. Ya ben ışınlanacağım da sana.
Tamam ışınlan bana.
Tamam.
14 tane iron'umu vermezsen.
15.
Tamam vereceğim bir dakika.
Hemen ışınlan.
Adın neydi?
Ya tava bas ya.
Ha tamam. 15 tane iron mı vardı senin?
Orada ne kadar iron varsa hepsi benim, ver.
Evet 15 tane. Al pampa.
Çok çok iron ver.
Al 15 iron.
Hepsini ver Erkan.
Bir dakika vereceğim. Al bunu. Al bunu.
Bütün iron'ları demiştim.
Tamam hepsi. İstersen kendin bak.
Ya boş ver boş ver. Tamam bu kadar yeter bana. Eve girip yatalım.
Dur, ağaç da vereyim. Ağacın çok.
Tam yatak yap.
Ne?
Yatak yap. Günler sende.
Aslında hiç yok ki bende yün.
6 tane yün olması lazım.
Ha evet 6 tane var yün. Tamam.
Bende var. Cam var mı sende?
2 dakika daha. Ne? Yok yok.
Cam.
Dur, ya ben halledeyim 2 tane.
Sakın kapıyı dinleme.
Evet herkese merhaba, ben Babuji.
2 tane. Ha tamam yaptım. Bir dakika.
Hoppa. Parkur.
Lan yapma oğlum, öleceğim şimdi, yapma. Al yatağın.
Ama tık tık tık. Bu taraf benim, birkaç chest'im var benim burada. Git. Git buradan.
Tamam uyuyorum ben.
Hayır sen benim yakınımda yatamazsın.
Hadi uyu.
O git oraya.
Lan oğlum ne yap?
Git oraya yat.
Oğlum hadi ya.
Orada yat.
Yat la.
Hadi.
Evet, eğer videoyu bitirmek zorundaymışız arkadaş alttan yazdı.
Evet. Evet arkadaşlar ilk.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Evet görüşmek üzere.